Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün de bakalım Bitcoin'i bir değerlendirelim. Biraz yükselişler oldu. Şu anda e, öldük bittikten kurtulduk mu acaba? Yükseliş tekrar geri başlayacak mı? Ee, tekrar bir değerlendirelim sizlerle beraber. Ee, yine değerlendirmeyi Quotatrade ile, e, Quotatrade indikatörümüzle yapacağım. Ee, şu an önümde günlük olarak açık. En son baktığımızda bir market yapısına bakalım. Hala bir bozulma var mı ya da yenilenme var mı? En son market yapımız yukarı aşağı zigzaglarıyla devam ediyordu. En son şurada bir lower low yapmıştı. Şimdi e, şurada e, tekrar bir lower high'ımız var. Ve arkasından gelen e, higher low'umuz var. Ve sonrasında tekrar gelen şimdi bir higher high'ımız oldu. Fakat e, şimdi buradaki ilk kırılımı verdi ama e, sağ koldaki kırılımımızı verdi. Yani çıkan trenddeki kırılımımızı verdi. Bizim düşen trenddeki bir kolu henüz şu anda kırmış değiliz. Daha önce de bahsettiğim gibi size e, şurada da bir ara trend var. Bu düşük zaman dilimlerinde daha çok gözüküyor ama şurada gelmiş olup tekrar şöyle çıkıp tekrar bir iniş var şurada. Dolayısıyla şu bir ara trend. Şimdi şunu kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bunu zaten nereden demiştim? Şuradan geçiyor. Kaçtan geçiyordu bu da? doksan üç bin yedi yüzlerden falan geçiyordu. Bizim geldiğimiz noktada onu bir e, test edip kırdık şu an için gözüken. Ama arkasından e, tepkiyi alıp tekrar fiyat e, geri düştü. E, bunun üzerinde kalmamız önemli. Aynı zamanda geçen videomuzda da söylediğim gibi şöyle bir düşen trendimiz var. E, Quotatrade'in çizmiş olduğu bize düşen trend çizgimiz var. Buna retest yapıp geri mi dönecek? Yoksa bunun üzerinde kalıp e, yine bir düşen trendimiz olan yukarıdan üstten bir düşen trendimiz daha var, yine Quotatrade'in çizmiş olduğu. Yoksa buna temas edip buradan mı tekrar düşüş yapacak? Bu bizim için önem sarf ediyor. Tabi buradayken nelere bakmamız lazım? Bu market yapısının içerisinde e, imbalanslar da bizim için önemli. Yani F V G'ler. E, onu açalım. İmbalansları açsın. E, buradan başka niye açalım? O kota ortalama çizgimizi de açsın bakalım. Ortalama çizgimizin üzerinde miyiz? Şimdi kota ortalama çizgimiz ne zamandan beri düşüş gösteriyordu zaten. Şurada suni tekrar bir çıkışımız, sonrasında tekrar bir düşüş, sonrasında şu anda tekrar bir çıkışımızı gösteriyor. Kota ortalama çizgimiz. Ee, şimdi İmbalance'lara bakacak olursak, imbalance'larda da bu arada bir güncelleme yaptım. İmbalance'ları da kendi arasında e, güç seviyelerine göre ayırdım. Mesela zayıf e, gördüğüm imbalance'lar, yani kırılabilir gördüğüm imbalance'lara tek e, mıknatıs koyarken daha güçlü, her ne kadar e, dar alanda olsa bile ama güçlü olduğunu düşündüğüm imbalance'lara ise e, üç tane mıknatıs koydum. Dolayısıyla fiyatın buralara kadar gelip buraya temas edip dönme ihtimali, oradan tepki alma ihtimali daha yüksek olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bu durumda bu şekilde incelersek e, şuradaki imbalansımız e, ilk hedef ama buraya temas edip burayı kırabilir sistem. Burayı kırdıktan sonra yukarıda güçlü bir imbalansımız var bu bölgede. E, buradaki imbalansa iğne atışı tekrar yapıp e, geriye doğru çekilebilir. Bu aynı zamanda e, günlükte yüz yirmi altı binden gelen e, trendimizde otomatikman çizmişti zaten Fibo'yu kendisi düzeltmelerini. E, neye tekabül ediyor? üç yüz seksen iki seviyelerine de tekabül ediyor şu an için gözüken. E, buraya gelip e, buraya bir iğne attığı zaman üç yüz seksen iki ile sıfır nokta beş arası, yani sıfır nokta otuz sekizde sıfır nokta beş arası gibi düşünebiliriz e, burayı. Buraya bir iğneleyip aynı zamanda e, trendten de direnç görüp tekrar aşağı doğru bir yönelim gelmesi söz konusu olabilir. Şimdi e, onun dışında başka buradan ne bakabiliriz? Daha küçük zaman diliminde bakalım. Durumumuz ne? Ona bir bakalım. E, bu arada Quote Trade'imiz zaten aşağıda güçlü alış bölgelerini falan çizdi. Aynı zamanda şuradan gelen güçlü bir e, ara hedefimiz var, imbalansımız var. Daha önce zaten burada bir imbalans olduğunu söylemiştim size daha önceki videolarımızda. Ve bunu zaten şu anda güçlü bir imbalans olarak e, sınıflandırdı program. Şimdi şuradaki şunu silelim. Şu trendlerimizi silelim. Bir dört saatlik yapımıza bakalım. Şu andaki tabi günlükte baktığımızda e, en son bir high'ımız var. E, ondan sonra tekrar yapılan yüksek bir high'ımız var yine. Yani şu anda high'ları kıra kıra gidiyoruz. Lower'larımız alçak kalıyor. Şurada bir oluşan imbalans var ama bu oluşan imbalans şu an için zayıf kalıyor. Yani bu kırılabilir bir imbalans olarak gözüküyor şu anda. Ee, bakalım şimdi. Başka buradan görüp size söyleyebileceğim trendle ilgili bir şeyimiz yok. Yani şu anki hedefimiz e, Yani trendin döndüğünü söyleyebilmek için zaten şunun üzerinde kalmamız lazım. Bir, doksan üç bin. İkincisi bundan sonrasında e, daha büyük bir zikzak olan, daha büyük bir trend olan, daha belirgin bir trend olan, şurası tepki almış olan, şu kolumuza düşen kolumuzda şurayı kırmamız lazım. Yani bu da kaç oluyor? yüz yedi bin oluyor. Buraya kadar gelip bunu kırması lazım. Düşen kolda. Şuradaki ara trenddeki e, zikzakı şu anda kırmış durumda. Şurada da hafiften bir zikzağımız var. Yani küçük trend şeyleri bunlar. Dolayısıyla bunlardan tepki görür anca. Bunlardan e, direkt çevirici nitelikte olmayabilir de bunlardan tepki görüp tekrar aşağı kırıp tekrar yukarı çıkma ihtimali olabilir. dört, e, dört saatte geçelim bakalım. Evet. Şimdi dört saatlikte anlattığım yer burası. Ara zaman diliminde. Evet. Burada dört saatlikte e, çevirecek bir imbalans var. Şurası var. Yani bu da ne kadar çevirir? Yani buradan çevirir aşağı atar ama aşağıdaki güçlü imbalanstan tekrar destek bulup tekrar aşağıdan yukarıya doğru çıkar sistem. Yani e, oluşabilecek olan bir yapı nasıl? Şu anda e, buradayız. doksan üç binlerde burası kaçtan başlıyor? doksan dört ile doksan beş bin arası diyebiliriz. Buradan e, düşen trend yukarı doğru çıkar. Şuradaki imbalansa değer. Ondan sonra aşağıda güçlü imbalansımız var. Buraya tekrar geri gelir ve tekrar çıkıp buradakini deneyebilir bu sefer. Bu şekilde bir yol izleyebilir. E, bu durumda işte kısa dönem scalp yapılacak işlemlerde buraları e, dikkate alabilirsiniz. Bu güçlü imbalanslı gösterdiği yerleri e, Quotatrade'in buralardan tepki alıp dönebileceğini düşünerekten e, buralara e, işlem açılabilir. Örnek olarak mesela bir short pozisyon setup kuracaksak burada e, ben olsam şöyle bir setup kurabilirim. Şunun üstüne, hatta şurada yakınsayan bir tepe var. Şöyle bir olabilir. Onu R'ına göre düzeltiriz şimdi. Burada da şuraya gelecek. En az buraya kadar e, geleceği için burası şu an için bir nokta otuz dokuz verdi. Bu çok e, bir karlı bir işlem olmadı. Şuraya getirsek bir nokta yetmiş sekiz. Ya işte fena değil yine de. Böyle bir setup kurulabilir. Burada ne yaparsınız? Fiyat biraz daha e, şu stop bölgesi boyunca yukarı çıkmaya devam edebilir. Imbalance'ın boşluğu boyunca. E, buralardan bir giriş yaptıktan sonra şuradan bir giriş daha yaparsanız, ortalamayı yukarı çekerseniz burayı iki ara tamamlama şansınız olabilir. Örnek olarak bir setup mesela size bu. Imbalance üzerinden. Aynı zamanda yine burada da yukarıda da bir imbalance var.
Fiyat yükseldikçe e, fiyatın tekrar geri dönebilecek yerlere göre yapabilirsiniz bunu. Bu arada günlükte şeyi açtık mı biz? Yeni eklediğim e, mum formasyonlarından Engulf'ı açalım bakalım. Engulf mumumuz var mıymış? Evet, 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 evet. Engulf'larımız varmış. Nasıl? E, mesela burada çok güzel çalışmış. Burada da çalışmış. Burada tepeden sat vermiş. Çok güzel bir engulf e, mumu vererek buradan aşağıdan satış vermiş. Ve şu anda da dün iki kapanış sonrası buradaki engulf mumumuzu yakmış. Yani burası yutan bir mum olmuş arkadaşlar. Açılışı yaparken biraz aşağıdan başlamış. Ondan sonra e, yukarıya çıkmış. Hem e, yukarıdan hem de e, hem vücudu e, body'si buradaki mumu yutmuş hem de mumu buradakinin high'ını yutmuş. Dolayısıyla güzel bir engulf mumu oluşmuş burada. E, buradan tekrar yukarı doğru çıkışı başlatmış. Bu engulf. Ee, bakalım şimdi dört saatliğe geçelim tekrar. dört saatlikte durumumuz nasıl? dört saatlikte ta burada vermiş. Engulf'ı buradan verdikten sonra küçük bir body'li bir şey olsa bile e, buradan yürütmeye yetmiş kendisi. Mesela güzel bir engulf yine burada çalışmış. Tekrar aşağıya doğru sürmüş. Bu engulf'ları zaten e, tepe ve dip noktalarına doğru e, vermesi e, sizin açınızdan daha iyi olur. Bunları takip etmeniz açısından. E, güzel bir trend yakalamanızı sağlayabilir. Trend yakalama derken A T R şu ortalamayı kapatıp burada da dört saatte bu arada ortalamanın yine üzerindeyiz. E, A T R takibimizi de aktif edelim. dört saatlikte de zaten tam burada da bir e, imbalansımız varmış. Ki bu imbalansı da nasıl değerlendirmiş? Güçlü bir imbalans olarak değerlendirmiş. Daha önceden bu çok sayıda ihlal olsa da e, tamamını olmadığı için yani burada yüzde doksan küsürüne kadar gelmiş mesela. İmbalansı kapatmış. Çok az bir boşluk kalsa bile yine bu imbalans aktif olarak çalışmış. Wow, bu arada güzel bir engulf mumumuz var. Tam dipten vermiş. Uyarı mumları. Bu formasyonları da arttırmaya çalışacağım sizler için. İleride indikatörle beraber kullanmanız açısından. Şimdi e, stokastik R S I'mize de bakmadık. Hiç bu multi stokastik R S I'mize baktığımızda günlükte bir düşüşümüz var. E, dört saatlikte ise e, yani tavana gelmiş durumdayız. O zaman şöyle, şimdi bu e, stokastik R S I, multi stokastik R S I'yi ben saat dilimlerine göre e, çoğalır şekilde yaptım.
Alt zaman dilimlerine indikçe üst zaman dilimleri burada çıkmaya başlıyor. Üst zaman dilimlerine geçtikçe de alt zaman dilimleri burada yok oluyor ki daha net bir grafik okuyasınız diye. Şimdi mesela saatliğe geçelim. Saatliğe geçti mesela saatlik de çıktı, dört saatlik de çıktı, günlük de çıktı burada. Şu anda saatlik aşağıya doğru inmiş. Ee, dolayısıyla e, buralardan bir tepki alıp tekrar dört saatliğin yukarı çıkmasını bekleyeceğiz ama o, e, bu e, stokastik R S I'ye göre yaptığımız stratejilerde e, on beş dakikalık da çok önemli bir rol oynuyor. on beş dakikalık da önemli. E, evet, şu yeşil otuz dakikalık, beyaz on beş dakikalık. İkisi de dipte gözüküyor. Bir saatlik de aşağıya çekmiş. dört saatlik doksan dokuzda. dört saatliğin daha düşme niyeti yok gibi gözüküyor açıkçası. Ee, bir saatlik de aşağıya geldikten sonra bu ikisi beraber, üçü beraber hatta, e, tekrar yukarı çıkmaya çalışacak. Yani bu da fiyatın döneceği anlamına gelir. O zaman böyle beklentimiz varsa biz burada imbalans kovalamak bizim daha çok hoşumuza gider. Yani bu aşağıya şimdi dönerken aşağılardan nerelerden dönebilir diye. Burada imbalans değerimizi belli bir oranımız var. Şu sıfır beşte tutmuştum ben, günlükte tutuyoruz diye. E, bunu limitsiz yapalım. Tüm imbalansları göstersin. Evet. Tüm imbalanslar gözüktü şimdi. Şimdi mesela ne olabilir? on beş dakikalıkta ara hedef. Size bu mesela. Yani şimdi buradan düşmesini bekliyorum. Fiyatın biraz daha aşağı inmesini bekliyorum. Saat kapanışına göre. Saatimiz şu anda kaç mesela? on bir kırk sekiz, on iki olacak. Birazdan bu kapandığında biraz daha aşağı inmiş olacak. E, kapanışı yaptıktan sonra. Sonrasında buradan yukarı dönüp, e, dediğim gibi, e, fiyatı tekrar yukarı çıkartabilir. Bu yüzden, e, bizim bakacağımız ara basamaklar. Yani neresi var? Burası var mesela. Burası da neye denk geliyor zaten baktığımızda e, ara hedef ama ara sadece ara hedef değil. Aynı zamanda bu tarafta güzel order bloklarımız da var. Bu taraftan gelen. Bu tarafta. Bunlar gerçi artık breaker blok olmuş oluyor. Yani tam artık order blok değil de order blok olarak buradayken çalıştı. Aşağı indirdi fiyatı. Kırdı gitti. Sonra artık burası, burası kırıldığı için burası artık breaker blok oluyor. Ee, yine buradan aynı şekilde çalışması da bekleniyor dönerken sistem. Ee, A T R'miz zaten, A T R takibimiz zaten kırmızı yakmış. Onunla beraber ortalamamız da kırmızı olarak gidiyor on beş dakikalıkta. Şu an için zaten, e, kısa dönem düşüş beklentisi var. O yüzden nereye kadar düşer ona bakmamız gerekiyor. Aynı zamanda burası Fibo iki yüz otuz altı noktasına gelmiş otomatikman çizdiği şuradaki kısa periyottaki. Ama aynı zamanda şuradan çizse daha iyi olurmuş. Oradan dikkate alabilirsiniz ya da kendisi yakalayamamışsa şuradan kendiniz de çizip bakabilirsiniz.
Şimdi burada mesela üç yüz seksen iki. Böyle trendlerde, dönüşlerde bizim bakacağımız genelde e, noktamız üç yüz seksen iki arkadaşlar. E, Fibo'nun düzeltmesi olarak üç yüz seksen iki. Yani e, nasıl diyeyim? Biraz daha güçlü trendlerde üç yüz seksen iki, iki yüz otuz altı ve üç yüz seksen ikilerden döner. Biraz daha e, nazlı gideceği zaman, ani çıkış yapmayacağı zaman o zaman çıkar. E, sıfır beş sıfır altıya döner ki bunlar genelde dipten döndüğü zamanlarda olur. Yani buradan fiyat alır, buradan bir yukarı çıkartır. Diptir burası. En dip burası düşünelim şu anda. Zaten en son kişiye göre bu herhalde seksen üç bin. Yok, şurası var. Yani zaten şöyle de örneği pekiştirebiliriz. Şuradan alalım dibimizi. Ee, şurada tepemiz olsun. Zaten şuradaki tepemiz olsun. Şu an için sağ tarafı görmeyelim. Şuradaki düzeltmeyi göreceğiz. Bakın demek istediğim şu. Yani burası dip olduğu için, büyük bir düşüşün dibi olduğu için seksen bin. Buradan bir çıkışımızı yaptık. Sonrasında bir düzeltmemiz var. Bu düzeltme sıfır altı yüz on sekizlere kadar gelmiş. Şöyle çekeyim, okunabilir olsun. sıfır altı yüz on sekiz ile yedi yüz seksen altı arasında kalmış bu düzeltme. Yani yedi yüz seksen altıya da gelebilir burası. yedi yüz seksen altı ile şu sıfır seksen dört arası son durak gibi düşünün. Bundan sonrasında ya burada daha lower low yapmaya çalışır. Ondan sonra çıkar diye düşünebilirsiniz. E, burasında, e, bir güçlü trend atacağı için, hızlı bir trend, e, kalkı, hızlı bir kalkış yapmamak için burası ilk önce kalkıyor. E, güzel bir çıkış yapıyoruz. Ondan sonra tekrar düşüyor. Acaba diyorlar ki, yani bunu yaptırmasındaki amaç market maker'ın, e, fiyatı acaba düşüyor mu tekrar? Burası son mu değil miydi burası? Bu, e, hissiyatı yaşatmak oluyor karşısındakine. Buradan tekrar yukarı çıkartıyor fiyatı. Tekrar aşağı indiriyor. sıfır altı yüz on sekizlerin oraya kadar dediğim gibi bu yedi yüz seksen altı ile sıfır altı yüz on sekiz arasında. Sonra tekrar buradan fiyatı yukarı çıkartıyor. Şimdi bu, e, Elliott'ta da baktığımızda birinci dalga aynı zamanda aynı şekilde gibi gelir. Yani çoğu formasyonda da burası bu şekilde çalışır. Yani en dipten çıkarken ilk önce bir çıkar, bayağı bir geri çekilir, ondan sonra çıkar, ondan sonra az bir düşüş yapar, ondan sonra çıkar. Öyle deyip düşünün. Şimdi dolayısıyla biz bu dalgadan sonraki arayacağımız dalga kollarındaki düşüşleri, e, üç yüz seksen iki ve maksimum sıfır beş gibi düşünebilirsiniz. Ondan sonrakiler düşmeye meyilli oluyor. Yani o zaman demek anlamım şu, geri çekilme ne kadar, e, dipten değil de yukarıdan oluyorsa git fiyat momentumu o kadar istekli, fiyat o kadar ileri gitmeye çalışıyor, gitmek istiyor gibi düşünebilirsiniz. E, dolayısıyla E, şu anda bu kısa dalgada baktığımız zaman, kısa dönem dalgada baktığımız zaman fiyat çıkmış, e, düşmüş. Bunlar hep üç yüz seksen ikiye göre herhalde e, gitmiştir diye düşünüyorum. Şuradan bir tekrar bir Fibo alalım mesela. Şurada bir düzeltmesine bakalım şunun. Şu dalgayı düşünelim mesela. Şuraya kadar çıkmış. Düzeltme üç yüz seksen ikiye kadar yapmış gibi gözüküyor. Ondan sonra tekrar çıkmış. Şuraya yapalım. Şuradaki dalgaya bakalım. Bu da iki yüz otuz altıya kadar inmiş. Şuraya kadar çıkmış. iki yüz otuz altılara inip tekrar çıkıyor. Şimdi dolayısıyla biz bunu buradan tekrar buraya çıkartırsak buradan bekleyeceğimiz iki yüz altılarla üç yüz seksen ikiler olması lazım burası. E bizim burada neyimiz vardı? Bizim burada imbalansımız vardı. Şurada imbalansımız vardı. Yani dolayısıyla e, biz eğer momentumun hızlı daha yükseleceğini düşünüyorsak e, buralardan çıkması lazım. Yani doksan binlere kadar bir fiyatın düşüp ondan sonra tekrar çıkış yapması lazım. Bu şekilde de düşünebilirsiniz trend okuma ile ilgili. Onun dışında size söyleyebileceğim başka ne var? Ee, burada on beş dakikaya kadar baktık. Yani on beş dakika ile zaten e, multi stokastik R S I'miz. Bu arada bu ücretsiz olarak ben yayınlıyorum arkadaşlar. Bunu Telegram kanalımıza gelip oradaki linkler arasından e, TradingView üzerinde görebilirsiniz bunu, linkini. Oradan favorileri ekleyip kendiniz kullanmaya başlayabilirsiniz. Benim sevdiğim, kullandığım bir araç en azından. Yani bunda tepe ve dip noktalarını çakıştırırsanız zaten nasıl sistemin çalıştığını görürsünüz. Fiyat dediğim gibi düşmeye devam ediyor. Yani on beş dakikada yeni bir lower yaptı. Buradan fiyat aşağı vermeye, salmaya devam eder. Şuradaki breaker bloğumuza dediğim gibi gelir. Buradan tepki görebilir ya da aşağı sarkar, buradan gelebilir tepkisi. Oradan sonra tekrar düzeltip yoluna devam etmeye çalışacaktır. Niye? Çünkü dört saatimiz yukarıda, e, saatimiz aşağı gelmiş. Şu saatlik sto-, stokastik R S I, e, bayağı bir iş yapıyor arkadaşlar. E, yani şuradan şöyle söyleyeyim. En son dip yaptığı zamanlar burada. Burada dip yaptı. Ondan sonra buradan yükselmeye başladı. Buralara kadar geldi. Sonra buradan fiyatı yavaş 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 düşmeden yukarıya kadar taşıdı. Şimdi düşmeye başladı tekrar. Enerji kaybediyor. Şuraya kadar. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Fiyatı da şimdi bu aşağı çekecektir. Kendisi düşmesiyle beraber fiyat yukarı çıktığı için burada, e, uyumsuzluk da oluşmuş. Burada kendisi düşmüş. Fakat fiyat, e, düşmediği için uyumsuzluk nerede başlamış? Burada başlamış. Yani fiyatı buraya kadar, e, aşağı çekme durumu söz konusu. Zaten buralarda bizim bahsettiğimiz bölgeler. Ondan sonra tekrar uyumsuzluğu düzeltip tekrar yukarıya doğru yoluna bakabilir.
Size böyle parça parça burada anlattığım gibi bazı bahsettiğim konulardan eğitim videoları da çekeceğim. Bunların bazıları stratejilerinde içerisinde oldukları V I P gruba özel olacak maalesef. Onun dışında yine böyle videolarım içerisinde bahsettiğim bazı stratejilerim olacaktır size illaki. O yüzden e, takip etmeyi, izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepiniz izlediğiniz için buraya kadar. Görüşmek üzere.